Rahat. Hazır ol. Anlamız için destur. Rabbimiz Allah. Rabbimiz Allah. Kitabımız Kur'an. Kitabımız Kur'an. Dinimiz İslam. Dinimiz İslam. Önderimiz. Önderimiz. Modelimiz. Modelimiz. Peygamberimiz. Peygamberimiz. Hazreti Muhammed Mustafa. Hazreti Muhammed Allah ın Allah ın amel edip amel ettirmek. Amelip, amel ettirmek. İhlas kazanıp ihlas kazandırmak. İhlas kazanır, i̇hlas kazanır. Hedefimiz? Hedefimiz. Ilahi kelimetullah, uğrunda, i̇lahi kelimetullah uğrunda. Var gücümüzde çalışmak, var gücümüzde çalışmak. Mücadelemiz? Emri bil maruf. Ve bil maruf. münker yapmak.